Müsait misin?
Randevusuz bakmadığımı biliyorsun. Sen bile olsan bu saatte olmaz.
Öğrenmem gereken bir şey kalmadı. Teyzem öldü. Dediklerin çıktı. Artık fal baktırmak istemiyorum.
Geç otur. Neden geldin o zaman? Kahve içmek için daha güzel bir yer yok muydu? Söylemeyecek misin Samira? Susacak mısın? Ben mi tahmin edeyim ne söyleyeceğini?
Bunun ne olduğunu öğrenmek istiyorum.
Nereden buldun bunu?
Sahra teyzemin evindeydi.
Boş ver. Her şeyi bilmek zorunda değilsin. Bazen bilmek sadece acı verir.
Bilmek zorundayım. Bu kitabı okuduğumdan beri olağanüstü şeyler yaşıyorum. Gölgeler, aynada silüetler, eşyalar yere düşüyor. Dün gece bir şeyler beni banyoya hapsetti. Bayılıp kalmışım. Uyandığımda sabahtı. Çok korkuyorum. Neler oluyor bana? Bana yardım et Talita.
Bu bir büyü kitabı Samira. İçinde büyülü cümleler var. Eğer onlardan birine dokunduysan sana bir ruh musallat olmuş olabilir.
Kurtar beni. Bir şeyler yap. Nasıl olur anlamıyorum. Şimdi ben kendi kendime büyü mü yapmış oldum?
İstemeden de olsa ruhları çağırmış olabilirsin.
Teyzemin anlattıkları doğruymuş. Gerçekten de bir büyü yapılmış.
Teyzen ne anlattı sana?
İşte gençliğinde ona yapılan büyüyü, sevgilisi nasıl öldüğünü, daha başka bir şey bilmiyorum. Sonra o kitabı ben de okudum işte. Bana yardım et Talita, nasıl kurtulacağım?
Daha fazlasını burada anlatamam.
Ne yapacağız peki?
Gidebileceğimiz bir ev var mı?
Var. Teyzemin evi var da ne yapacağız ki orada?
Geçmişi net bir şekilde bilmeye ihtiyacımız var. O da ancak baş başa kalabildiğimiz bir yerde olur.
Tamam. Başka çaremiz yok. Ne gerekiyorsa yapalım.
Hadi gidelim.
Bir şey söylemeyecek misin? Niye susuyorsun? Söylemeyecek misin ne gördüğünü?
Söylesene, ne görüyorsun?
Şşş, sakin ol Samira. Anlatacağım her şeyi.
Anlat o zaman, ne duruyorsun?
Bir büyücü gördüm. Adı Şamaşo.
Teyzemin anlattığı hikayedeki büyücünün adı bu. İyi de ben sana adını söylemedim ki.
Hala benim her şeyi bilemeyeceğimi anlamadın mı Samira? Şüphelerin mi var?
Yok.
Eğer şüphelerin varsa burada bırakalım. Bana inanmayacaksan devam etmeyebiliriz.
Hayır, olur mu öyle şey? Tabii ki sana inanıyorum. Özür dilerim. Tamam, devam et.
Teyzenin sevgilisi Zayn'la kavuşamaması için Şamaşo bir büyü yapmış. Aslında büyüyü Zayn'ın annesi Dara yaptırmış. Fakat büyü ters tepmiş. Zayn'ın önce delirmesine sonra da ölmesine yol açmış. Ve Zayn'ın ruhu Araf'ta kalmış.
Peki benim gördüğüm o şeyler ne?
Zayn'ın Araf'ta kalan ruhunun yansıması. Zayn kurtulmak istiyor. Onu kurtarmak zorundasın Samira.
Nasıl yapacağım ki ben bunu?
Henüz ben de bilmiyorum. Ama bu büyük kitabın içinde işaretler var. Kitap bize yol gösterecek. Sen şimdi sadece benim dediklerimi yap.
Tamam, olur.
Üç kapının ortasına uzanmanı istiyorum. Uzan.
Ah, ah başım. Talita.
Geldin sonunda.
Sakin ol.
Başım. Başım çok ağrıyor.
Normal. Girdap kapısından geçmen beynini biraz yordu. Merak etme. İyi olacaksın.
Elam ne demek?
Elam mı?
Şamaşo söyledi. Ne demek biliyor musun?
Bilmiyorum ama merak etme. Öğreniriz.
Kolyeyi alamadım.
Olsun. Tekrar gideceksin. Gittiğinde alırsın.
Kolye neden önemliydi?
Kolye Zayn öldüğünde boynuna takılan ve onu arafta bırakan kolye. Nasıl oldun?
İyiyim, biraz daha iyiyim.
Bir şeyler yedin mi?
Çok canım istemedi.
Yemeden olmaz ama. Sana baş ağrın için ilaç getirdim. Al iç bunları.
Baş ağrıları hep devam edecek mi?
Çok sürmez. Girdap kapısından geçtikçe olur sadece.
Teyzemin de başı hep ağrırdı. Genetik baş ağrım olabilir galiba.
Bilmiyorum. Olabilir.
Ben de bilmiyorum.
Bana söylemediğin bir şey daha var sanki.
Dün gece çok kötü bir rüya gördüm.
Geçecek hepsi. Merak etme. Sana musallat olan ruhların etkisi.
Rüyamda teyzem elime kana yakıyordu.
O kadar da kötü bir rüya değilmiş baksana.
Rüyamda teyzem bunu çizdi. Uyandığımda avucumda yine bu çiziliydi.
Ne olabilir ki bu?
Teyzem buna işaret olduğunu söylüyor galiba. Bir de saç gördüm.
Dur şimdi. Yavaş yavaş anlayacağız hepsini. Aç bakayım avucunu.
Bu nasıl olur anlamıyorum ki.
Hayatta anlamadığımız pek çok şey oluyor. Nasıl olduğunu anlamakla kaybedecek vaktimiz yok. Sadece teyzenin verdiği işareti bulmamız lazım. Bulduk galiba.
Neymiş o?
Süryanice E harfi.
E bu ne demek?
Henüz bilmiyorum ama belki E ile başlayan bir isim. Teyzenin vermeye çalıştığı işaret bu olabilir.
Peki ya saç?
Onu bilmiyorum. Kitaptan öğreneceğiz. Galiba bir şeyler buldum.
Ne buldun söylesene.
Saç. Zayna yapılan arafta kalma büyüsüyle ilgili olabilir.
Tılsımlı kolye gibi mi?
Üç farklı şey var büyüde kullanılan. İlkinin tılsımlı kolye olduğunu biliyorduk. İkincisi saç.
Peki ya üçüncüsü?
Onu bilmiyorum. Onu bulmak için zamana ihtiyacımız var.
Peki E harfi bunlarla ne ilgisi var?
Bilmiyorum. Girdap kapısından tekrar geçmek zorundasın Samira.
Tamam, olur.
Hazırlan. Saat 3 olmak üzere. Bu ikinci geçişin biraz daha zor olacak. Ama merak etme. Bir şansın daha var. Her şeyin sonu değil. Uzan.
Hazırım, tamam başlayalım.
Kolyeyi ve saçı ara Samira. Dikkatli ol. Zayn'ı Araf'tan kurtardın.
Girdap kapısı kapanmıştı. Nasıl geldim buraya hatırlamıyorum.
Elimdeki kolye sayesinde. Kolye girdap kapısını yeniden açtı ve geri geldi.
Teyzem bunu vermişti. Bunun için miydi?
Belki de bunun içindi. Biliyormuş her şeyi.
Bitti mi şimdi her şey?
Yarın sabah küçük bir işimiz kaldı. Teyzenin mezarına gidip Zayn'ın Araf'tan kurtulduğunu söyleyeceğiz.
Halen anlamıyorum. Hangisi gerçek?
Birden fazla gerçek vardır Samira. Asla tek bir gerçek yoktur.
Şimdi Zayn öldü hem yaşıyor mu? Teyzem hem yalnız bir hayat yaşadı hem onunla mutlu mu oldu? Elam hem intihar etti hem Şamaşo'ya mı kavuştu yani?
Kim bilir? Belki farklı farklı şeyler olmuştur. Farklı farklı evrenlerde.
Ben teyzemin ölmediği, onun doğum gününü kutlayabileceğim bir evrende olmak isterdim.
Belki de olmuştur Samira. Her şey mümkün. İşte geldik Sahra. En başından beri bunun olacağını sen de biliyorsun.
Neyi biliyordum Talita?
Sen iyi bir insansın Samira. Kim bilir belki başka bir evrende, başka bir ben seni sevmiştir. Pişman olup tüm bunları yapmamıştır. Ama benim kalbimde sevgi ve pişmanlık yok.
Niye öyle dedin şimdi?
Babamdan aldığım tek miras bu çünkü. Babasından sevgiyi miras alamayan kadınların pek fazla seçeneği olmuyor.
Baban mı? Hiç bahsetmemiştin.
Tanıyorsun onu. Şamaşo. Benim babam. Elam da annem. Ben doğduğum için annem intihar etti. Ben yeryüzüne gelmiş bir cezayım Samira. Benden iyi olmamı bekleme. Babam Şamaşo'nun ruhunun yer altından çıkması için bu kolyeye ve Sahra'nın kanından birine ihtiyacım vardı.
Vefat eden bu kardeşimize dünyalık ve ahiretlik haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Bitiriyoruz inşallah. Buyurun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Gelme ihtimali bulunuyor. O anlamda şey yapılabilir, değerlendirilebilir.
Peki, deprem oluyor şu anda değerli izleyenler. Şiddetini arttırdı. Bilgehan Bey, siz bir eğilmek isteyebilirsiniz. Işıklarda herhangi bir sıkıntı olmasın. Düşebilir. Evet, İstanbul'da deprem yaşadık değerli izleyenler. Şu anda sarsıntı Hafifledi.
13-13'te de bir olmuş.
Bir sert bir vurdu zeminden.
Evet,
Şu anda da zannediyorum etkisi sürüyor. Tabii ışıklar vesaire sallandı stüdyoda ama Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun inşallah. Bir şey yok.
Biz bir büyüklüğünü tabii şu anda tahmin etmek mümkün değil ama bir şiddetini hissettik.